Asansörde birileri öldürülmüş, bir şeyler olmuş. Yani kanları işte tuşlara sıçramış.
Çatır çatır sesler geliyor.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when.
Oo efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çayınızı kahvenizi alın, dedikodu var. Evin dedikodusunu yapıyoruz. İnsanların değil. Arkadaşlar eve taşındığımdan beri başıma gelen şeyleri size birazcık anlatmak istedim. Çünkü eve taşınmadan önce zaten biliyorsunuz çok korkuyordum. İşte herkes diyordu yok asansörler çalışmıyor, yok her yerden böcek çıkıyor, yok prizlerden bile böcekler fırlıyor, şöyle böyle çok korkarak taşımıştım zaten. Şimdi burada böyle bir, bir aydır falan yaşıyorum. Bir ay boyunca başıma neler geldiğini anlatayım dedim. Şimdi arkadaşlar ben eve taşındım. İlk e, bir haftanın içinde ilk hamam böceğimi banyoda gördüm. E, nasıl bir tepki verdiğimi bilemedim çünkü ben normalde böcekleri falan öldürmüyorum. Karıncalar falan fistan hiçbir şey öldürmüyorum. O yüzden onu da öldürmedim, bıraktım. E, nereye gittiğini görmeye çalıştım. İşte birazcık izledim falan. Salak salak dolaşıyordum. Nereye gittiğini <laughs> anlamadım. Ondan saldım, o da öyle takıldı. Ondan sonra o ilk onu gördüm. Sonra bir daha uzun süre görmedim. Uzun süre yani derken bir hafta falan. <clears throat> Ondan sonra ben bir tane daha gördüm. Sanırım bu sefer mutfaktaydı. Yine bir şey yapmadım. Çünkü mesela önceki evde şey yapardık. Böcekleri alırdık peçeteyle falan pencereden dışarı atardık. Ama benim buradaki penceredeki sineklikler açılmıyor. Eski evimde çıkartabiliyorduk. O yüzden burada dışarı da atamıyorum. O yüzden bir şey yapmadım yine. Sonra arkadaşlarımla konuşurken dediler ki eğer hamam böceklerine önceden um, tedbir miydi? Tedbir almazsan çoğalırlar dedi. Çok kötü olur dediler. Ben de ondan gittim şey arıyorum böyle. <clears throat> Hamam böceği ilacı falan aradım. Ama çok uzun süre onu da bulamadım. Çünkü spreyler kediler için zararlı. Ve benim evimde hani stüdyo olduğu için bir oda yok yani kiviyi kapatabileceğim. Mesela banyoyu kapatayım desem banyoda da gördüm hamam böceği. Hani dolabı mı kapatacağım hayvanı, anladınız mı? O yüzden sprey almadım. İşte bir ara Amerika'dan bir tane böyle bir şey sipariş ettim. O bayağı etkiliymiş falan, böyle jel gibi sıkıyorsun falan. Ama o da çok pahalıya geliyordu. Sonra onu iptal ettim falan. Saçma saçma şeyler. Neyse kısacası arkadaşlar bir gün işte Home Depot'a gittim. Orada bir tane işte adama dedim benim evde hamam böcekleri var. Adam da yazık kanayan yarasına bastım. Adam yıllarca hamam böcekleriyle uğraşmış kendi evinde. Başladı işte demeye, yok yemeğimin içine giriyorlardı, yok şöyle de yok böyle de. Dedim amca. <laughs> Amca yapma. Kısacası o gün bir tane ilaç aldım. Böyle jel gibi bir şey. Böyle şey yapıyorsun. Böyle sıkıyorsun işte lavabo altına, duvar kenarlarına, çatlaklara falan. Gelmiyorlar. İşte ben onu yaptıktan sonra böyle bir iki üç iki üç haftadır zaten dört haftadır burada falan yaşıyorum anca. Ben onu yaptıktan sonra böyle bir süre görmedim daha hamam böceği. Sonra bir ara bir daha gördüm. Sonra aynı şeyi bir daha yaptım. Sonra bir daha görmedim falan. Ee, sonra dün gördüm. Birkaç gün önce bir daha gördüm. Ama artık öldürüyorum arkadaşlar ne yazık ki. Çünkü insanlar bana dediler ya, Öldürmezsen çok çoğalıyor diye. Bir de o amca bana dedi mesela bir tane kadın hamam böceğin altmış tane yavrusu oluyor aynı anda dedi. Ben dedim yani olmasın. O yüzden öldürüyorum artık ne yazık ki. Keyfime değil, gerçekten içim acıyor. Ama öyle. Ya ben öldürmesem kivi yiyor bir de. Şaka gibi ama. Yiyorsun değil mi annem, gördüm. Dün yedi arkadaşlar, vallahi gözümün önünde. Ama öyle. Hamam böcekleri o şekilde. Ee, birazcık şeyden korkuyorum. Kış mevsiminde daha kötü olabilir diye korkuyorum. Allah korusun. Öyle bir noktada da zaten e, aşağıdaki management'a gittiğiniz zaman evi ilaçlıyorlar, şey yapıyorlar falan. <clears throat> Sesim değişti be. Öyle. Daha sadece ev ilaçlasınlar diye çağırmadım çünkü dediğim gibi kışın daha kötü olabilir diye bekliyorum. Düşünüyorum yani, beklemiyorum da. Kışın daha kötü olursa aşağıdaki ofise gidip diyeceğim evimi ilaçlayın diye. Bir diğer şey arkadaşlar. Ben bir geçenlerde bir asansöre bindim, tamam mı? Asansör tuşlarında kan gibi bir şey var böyle. Akmış kırmızı, kimi kısmında kurumuş, kimi kısmında böyle değişik bir şeyler olmuş falan böyle. Ama ben dehşete kapıldım. Nasıl dehşete kapıldım ama biliyor musun? Çok korktum. Sonra o asansörden zaten kendimi nasıl dışarı attığımı bilmiyorum. Ama şey diyordum yani, o asansörü bulmam lazım. Bir daha o asansörü kullanmayacağım. Çünkü kan var yani, ne alaka. Ondan sonra arkadaşlar başka bir asansöre bindim. Baktım aynı şey onda da var. Başkasına bindim, aynısı da var. Onda da var. Ötekine bindim, aynısı onda da var. Dört tane asansör var da. Dördünde de var, tamam mı? Ben ama diyorum hani bu asansör, çünkü ev çok eski bir ev ya. Dedim kesin dedim bu asansörde birileri öldürülmüş, bir şeyler olmuş. <clears throat> Sonra bunların kanları işte tuşlara sıçramış. Çünkü sadece o tuşların içinde var. Dedim işte tuşların içi dışında her yeri temizlemişler. Sadece bunun içi kalmış da şöyle de böyle de. Nasıl korkuyorum? <clears throat> Bir ara şeyde çok hani ikna olmuştum böyle apartmanda böyle seri katil falan olduğuna. Neyse arkadaşlar, sonracığıma bir gün asansörde bir tane yaşlı bir amcayla beraberdik. Amca dedim ya dedim bunlar kan mı dedim. Amca dedi yok kızım ya dedi, onlar orada yıllardır var dedi, kan değil dedi. Ondan sonra geçen gün daha bir tane daha kadına sordum, dedim bunlar kan mı dedi. O da yok dedi, bunlar yıllardır burada dedi. Yıllardır orada olması onların kan olmadığı anlamına gelmiyor. Ama ve lakin arkadaşıma sordum bir tane de videosunu gösterdim. Dedim bu kan mı? O da dedi ki Fatma salak mısın dedi. Bu kan değil dedi. Bu ıslanmış şey yapmış dedi. Küflenmiş, paslanmış bu dedi. Pas bu dedi. Böyle kan mı olur dedi. Ama koyu kırmızı. Kan da koyu kırmızı oluyor kuruyunca. Asansör paslanır mı hiç? Hadi asansör paslansa kağıt nasıl paslanıyor? Tuşların içindeki kağıt. Neyse öyle işte. Paslanır kan var her neyse. İğrenç asansörler. Ondan sonra asansör demişken asansörde kalıyordum geçenlerde. Allah'ım yarabbim. Zaten videolarını koyarım.
Asansör. Asansörden çatır çatır sesler geliyor. Asansörde bir şeyler oluyor. Çatır çatır sesler geliyor. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Abi asansördeyken çatır çatır sesler geldi. Altıncı katta bir durdu. Sonra düşecek gibi oldu. Ondan sonra asansörden bir indim. Böyle yukarıda kalmış asansör. Aklım çıktı şu an, kalbim. Kalbim nasıl atıyor tahmin bile edemezsiniz. Ölüyorum zannettim. Abi asansör takır tukur takır tukur sesler yapmaya başladı. Bir de normalde olduğundan çok daha hızlı iniyor. Yani çok daha hızlı inmeye başladı. Ben dedim oha ölüyorum herhalde. Kımıldayamadım bile yerimden, biliyor musunuz? Benim hep aklımda böyle şeyler var, hani böyle kaçış planları. Asansör düşerse şöyle yaparım böyle yaparım falan diye. Hiçbir şey yapamadım, kımıldayamadım bile. Ondan sonra çok hızlı hızlı inmeye başladı. Sonra birden altıncı katta durdu. Sonra ben tam kapıdan çıkacaktım, hani böyle dedim çıkayım ineyim. Ama sonra hani gerçekten kımıldamaya çok korktum. Bir de bu asansörler çok eski, kapılarda sensör yok. Yani böyle elini koyduğunda falan dursun diye durmuyor. Direkt kapanıyor, anladın mı? <laughs> Çok korkunç. O yüzden hani kapıdan çıkmaya çalışırken ya sıkışırsam falan diye hiç kımıldamadım bile. Sonra zaten hemen kapandı kapısı, tekrar hızlıca bir daha bir aşağıya indi. Böyle böyle boşluk vardı asansörle yer arasında. O kadar çok korktum ki. Vallahi yani neye uğradığımı şaşırdım. Arkadaşlar dün ben burada evde ders çalışıyorum, tamam mı, masamda. Kapıda böyle ufak bir tıkırtı duydum. Ama böyle hani ne olduğunu çok anlamadım çünkü mesela kapıyı çalsa birisi normal böyle çalar ya, ben bunu duydum. Anladınız mı? Böyle az çok böyle var da yok arası ama ben duydum. Sonra kalktım gittim kapıya böyle yavaş yavaş yürüye yürüye. Bakıyorum minik delikten hiçbir şey yok. Ama ben çok fazla korku filmi izleyip saçma saçma böyle crime kitapları okuduğum için zaten beynim birazcık sıkıntılı. Zannediyorum ki aşağıya birisi çöktü oturdu. Ben oradan bakarken bir an fırlayacak, anladın mı? O kadar böyle korka korka baktım ki işte iki saniye bakıyorum hemen gözümü çekiyorum falan. Diyorum ya birisi kapının arkasındaysa bıçak sokarsa kapıdan karnıma girer de ölürüm de şöyle de böyle de. Bayağı ben orada böyle hikayeler yazdım, kitaplar, kurgular yaptım vallahi. Ama bir üç dört dakika durdum yani kapının önünde, işte, işte kulağımı yaklaştırıyorum, dinlemeye çalışıyorum falan. Çünkü ben şeyden çok korkuyorum, işte evime birisi hani hırsızlar gelecek, şey yapacak falan diye. Gelse de neyi çalacak Allah aşkına? Çiçeğimi çalarsa çok kızarım ha. Vallahi yüz bir dolar altmış sekiz sent verdim. Neyse. Ha işte ben kapının önünde durdum öyle, tamam mı? Korka korka korka. En son hani şey dedim, hani kapıyı açıp bakayım bir ne olmuş ne bitmiş. Bir de diyorum hani gelecek kargom da yok ama diyorum çünkü bir şeyler sipariş ettim internetten de bir iki haftaya falan geliyor olması lazımdı. Neyse cığıma. Sonra ben işte bıraktım kapıyı, gittim oturdum falan. İşte sürekli kapıyı izliyorum falan fistan, neyse. Bir iki üç saat sonra dışarı çıkmak için kapıyı bir açtım, kargo gelmiş falan. Ayakkabım gelmiş. İki hafta geçmiş demek ki ben sipariş edeli. Daha ben bekliyordum bir, bir haftaya falan gelir diye. Öyle yani. Böyle saçma şeyler de oluyor bazen.
I don't have. Don't try to make me feel bad. I could talk about every That you showed up one time, but I'd have an empty line 'cause you never did. Never.
FedEx'çi kapıyı çaldı paketimi vermek için. Başörtümü bulamadım. Adamın karşıda gördüğü şey buydu. Arkadaşlar ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum ama aptal yangın alarmına uyandım. İlk başta takmadım ama on dakikada falan gidiyor. Pencereden baktım bir sürü itfaiye falan geliyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Kivi'nin çantasını falan ayarladım çıkmamız gerekirse diye de. İneyim mi aşağıya? Ne yapacağız oğlum? Ne yapalım annem? Evimi kıralım aşağı binelim. Ha? Apartmanlarda yaşamak çok saçma, ilginç. Aşağı iniyoruz. Oh my god, what the fuck is happening? I have no idea. Yangın alarmı durdu. Bakar mısın? Tam hazırlandım. Anahtarımı, maskemi falan aldım. Tam evden çıkıyordum. Oh my god, kalbim. Hayır çünkü biliyorum. Hani başka bir apartmanlarda yaşayan arkadaşlarım da var burada. Biliyorum hani birisinin evinde ufacık bir şey olsa, bir duman çıksa, bir şey yapsa bütün apartmanın yangın alarmı çalıyor. Hani bunu zaten biliyorum, tamam mı? Taşındığım zaman da zaten sormuştum burada yaşayan arkadaşıma. Alt katta yaşıyor ya. Demişti yangın alarmı sürekli çalıyor falan diye. O yüzden hani hazırlıklıydım, anladınız mı? Bir daha çaldığı zaman hani panik olmayacağım, şey yapmayacağım falan diye şeydim. Ama bir, yangın alarmı sesine uyandım. Neye uğradığını şaşırdım zaten. İki, ilk başta takmadım, gittim elimi yüzümü yıkıyorum işte takılıyorum falan, hala çalıyor. Sonra bir sürü siren sesi duymaya başladım. Pencereden baktım bir sürü itfaiye falan geldi. Sonra anons yaptılar. Kapıda birisi var. Sonra anons yaptılar katları boşaltın falan diye. Ben de dedim tamam hani artık çıkalım. Tam hazırlandım işte ki bir şey yaptım falan, o da çantasıyla oynuyor böyle. Tam çıkacaktık şimdi alarm sustu. Ama kapıda biri var, bir dakika ne oluyor ya? Gerçekten sabah sabah hiç gerek olmayan bir aksiyon yaşadım arkadaşlar. Çok saçma bir şeyle uyandım. Günaydın. Çok güzel bir
Kankilerim, bu haftanın videosu birazcık kısa oldu, kusura bakmayın. Çünkü böyle çektiğim videolar var ama onu haftanın videosuna eklemek istiyorum. Birazcık daha böyle uzun yapıp, çünkü ben eve yine yeni eşyalar aldım. Evi birazcık değiştiriyorum. Haftanın videosunda işte hepsini falan koyup böyle daha uzun, daha güzel bir video yapmak istiyorum. Ama bu haftada böyle videosuz kalmasını istedim. O yüzden on bir on iki dakika bir şeyler oldu. Ama öyle. Sizi seviyorum. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şu sıralar Instagram'da birazcık daha aktifim. Çünkü çok fazla okul ödevlerim falan var. Çok dersim oluyor. O yüzden daha çok story falan atıyorum. O şekilde aktif oluyorum. O yüzden beni oradan takip etmiyorsanız oradan takip edebilirsiniz. Sizi seviyorum. Haftaya görüşürüz. Mua! Bye bye.